Havva. Seninle birlikte resim çizelim mi kızım? Hadi o zaman aç sayfayı. Peki hangi kalem istiyorsun?
Ana.
Peki. Hı, burası temiz bir sayfa. Buraya çizelim mi?
Hı hı.
Tamam. Ne çizelim?
Hamsi.
Hamsi. Balık mı istiyorsun?
Balık istiyorum.
<laughs> Tamam, hadi açalım o zaman. Sayfamızı açtık. Ve çizmeye başlayalım. Hadi sen de çizme ama kalemi doğru tut ama. Kalemi bak bu şekilde tut. Tamam mı?
Ay ay.
Bak ben çizdim Havva. Pek benzemedi balığa ama bir de sen çiz bakalım. Çizdin mi?
Çizdim. Balık.
Bu balık mı?
Balık o.
Peki bu mu daha çok balığa benziyor, bu mu?
Bu.
<laughs> Bence ikisi de benzemiyor Havva. Peki silelim mi onları anneciğim? Silelim mi? Evet. Silelim şimdi. Aa bak. Bu hangi renk? Turuncu.
Turuncu.
Turuncu silgi. Hokus pokus. Ve bu hangi renk? En sevdiğin renk. Pembe. Pembe renk değil mi? Ha, silelim mi? Bak siliyor, gördün mü? Yeniden biz hamsi çizelim ya. Başka merak ediyorum, başka renk var mı? En sevdiğim mavi renk. Evet bakalım. Sürpriz, bu da yeşil. Biz yeniden çizelim ya. Bence biz balığın resmine bakalım, ona göre çizelim. Çünkü ikimiz de başaramadık Havva. <laughs> Değil mi? Tamam. Bu benim balığım. Bu da Havva'nın balığı.
Balık dinle, sakın yemi yeme.
Olmuş mu sence kızım?
Balıkçı Hasan tutacak, sepetine
Onu ben çizdim ama. Bu senin balığın. Bak burada. <laughs> Ha, tamam anneciğim, o senin olsun.
Kırmızı balık
Şimdi sana nasıl bebek yapılması gerektiğini göstereyim mi kızım? Bak. Nokta nokta virgül at. İşte sana bir surat. Yumurtadan gövdesi. Dizi dizi düğmesi. Sağdan soldan kolları. Çarpık çarpık bacakları. Haniymiş bu bebeğin saçları. Gördün mü? Bebek yaptık. Kardan adama benzedi biraz ama, değil mi? <laughs> Sen de yapmak ister misin? Hadi yap bakalım.
Nokta nokta virgül at. İşte sana bir surat. Yumurtadan gövdesi, dizi dizi düğmesi. Sağdan soldan kolları, çarpık çarpık bacakları. Haniymiş bu bebeğin saçları? <laughs>